Merhaba arkadaşlar, İLX Mühendisliği'nin hazırlamış olduğu görsel eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda F V yirmi serisi A C sürücülerde hız bilgisinin harici olarak sıfır on volt veyahut da sıfır yirmi miliamper verilmesini inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle A sıfır nokta sıfır iki parametresinden hangi analog input bir girişimizin kullanılacağını seçeceğiz. Eğer iki seçersek analog input ikiyi, eğer burayı bir seçersek analog input biri kullanmaktayız. Biz bir seçelim. Bu işlemi yaptıktan sonra bağlantılarda ise sıfır on voltumuzun G N D'sini G N D'ye, on volt çıkışına da analog input bire bağlayacaksınız. Şu anda benim sürücüme kablo bağlantıları P L C'den gelmektedir. Ve şu anda on volt vermekteyim. Şimdi beş volt veriyorum ve hızım yirmi beş hertz'e düşmektedir. Analog input birden gelen voltajı öğrenmek için ise D sıfır nokta on altı parametresini kullanabilirsiniz. D sıfır nokta on altı parametresi analog input birden gelen bilgiyi sıfır ile on arasında ölçeklendirmektedir. Yani ben buraya beş volt verdiğimde burada beşi, on volt verdiğimde onu, sıfır verdiğimde ise sıfırı göreceğim. Şimdi on volt verelim. on volt verdiğimde on bilgisini D sıfır nokta on altıda görmekteyim. Hızım ise elli hertz'dedir. sıfır on volttan sonra şimdi sıfır yirmi miliamperi nasıl vereceğimizi inceleyelim. sıfır yirmi miliamper için sürücüde harici bir ayar yapmanıza gerek yoktur. Bunun için sadece kontrol kartında bulunan pinlerde atlama yapmanız gerekmektedir. Burada J üç pinleri analog input biri, J dört pinleri ise analog input ikiyi ayarlamaktadır. Eğer burada bulunan pi-, pinlerin alttaki iki tanesi kısa devre ise voltaj kademesinde, üstteki iki tanesi kısa devre ise miliamper kademesinde analog inputlarımız çalışmaktadır. Şimdi bunu çıkartıp üstteki iki pinimizi kısa devre yapıyoruz. Daha net görebilmeniz için sadece keypad'imi takıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra P L C'imde çıkışımı sıfır on volt yerine sıfır yirmi miliamper olarak ayarlayacağım. Şimdi bu işlemi yapıyorum.
P L C tarafında gerekli bağlantıları gerçekleştirdim. Şu anda sürücüme on miliamper vermekteyim. D sıfır nokta on altıdan ise sıfır ile on arasında ölçeklendirdiği için analog input bir girişimi beşi görmekteyim. Eğer yirmi miliamper verirsem D sıfır on altının içinde onu, sıfır miliamper verirsem sıfırı göreceğim. Şu anda on miliamperde buraya yirmi miliamper yapıyorum. Ek D sıfır on altıda onu gördüm. Hız bilgisi olaraksa elli hertz'i gördüm. Bu ayarda sıfır yirmi miliamper için geçerliydi. Ama diyelim ki siz dört yirmi miliamper kullanmak istiyorsunuz. Bunun için sürücüde birkaç parametreyi ayarlamanız gerekmektedir. Bunun için A üç nokta sıfır bir parametresinden başlayarak gerekli ayarları yapacağız. A üç nokta sıfır bir parametresi bizim gelen, e, maksimum input'umuzu belirtmektedir. Yani şu an için bizim normalde analog input birimizin maksimum girişi yirmi miliamperdir. Burada bunun yüzde kaçını alacağımızı seçmemiz gerekiyor. Bu uygulamada yüzde yüzünü alıyoruz. yirmi miliamperin yüzde yüzü geldiğinde A üç nokta sıfır iki parametresinde ise bu gelen maksimumu ekranda yüzde kaçını göstereceğimizi seçiyoruz. Burası da yüzde yüz. A üç nokta sıfır üç ise maksimum için yaptığımız ayarların minimum için olan kısmıdır. A üç nokta sıfır üç parametresi gelen minimum frekansımızı belirtmektedir. Burası sıfır. Burayı yüzde yirmi yapıyorum. Yani yirmi miliamperin yüzde yirmisi. Bu şu demek oluyor. yirmi miliamperin yüzde yirmisi dört miliampere denk gelmektedir. Analog input bir girişimden dört miliamper geldiğinde A üç nokta sıfır dört parametresinin içerisinde yüzde sıfır olduğu için ekranda bunu sıfır hertz olarak göster demek oluyor. Tekrar baştan alırsak A üç nokta sıfır biri yüzde yüz yaptım. A üç nokta sıfır ikiyi yüzde yüz yaptım. A üç nokta sıfır üçü yüzde yirmi yaptım. A üç nokta sıfır dördü ise yüzde sıfır yaptım. Şu anda yirmi miliamper gönderdiğimde ekranda elli hertz'i görüyoruz.
Şimdi dört miliamper göndereceğim. dört miliamper gönderdiğimde ise sıfır hertz'i görmekteyim. Ancak D sıfır nokta on altı parametresi benim analog input'umun takip etmeye yaradığı için burada yine ikiyi, yani onda iki, bu da demek oluyor ki analog input bir girişime şu anda dört miliamper geliyor. Ancak hız olarak ekranda sıfır hertz göstermektedir. Yani biz sıfır elli hertz'i dört yirmi miliamper arasına ayarlamış olduk. Şimdi on iki miliamper gönderiyorum. Yani dört ve yirmi miliamperin tam ortası on iki miliamperi gönderdiğimde ekranda sıfır elli hertz arasında yirmi beş hertz'i görmekteyim. Ancak D sıfır on altıda yine tabii ki beş virgül doksan altı, yani yaklaşık altı değerini görmekteyim. A üç nokta sıfır bir ile A üç nokta sıfır dört parametrelerinden isterseniz dört yirmi miliamper değil dört on altı miliamper için çalıştırmak isterseniz bu sefer maksimum bölümünü ayarlamanız lazım. Bu da A üç nokta sıfır bir ve A üç nokta sıfır iki parametreleridir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek dileğiyle.